Aşkım.
Aşkım. Oh. Ulan ödüm. Nereden çıktın sen ya?
Sen konuştun mu Aylin'le?
Neyi?
Niye olacak boşanma meselesini?
Ha. Boşanma meselesi vardı bir de.
Bana bak. Yarına kadar müddet veriyorum sana. Eğer gidip karınla konuşmazsan bu sefer hiçbir şey beni tutamaz ona göre. Gidip her şeyi anlatırım.
Ah, bir de bu çıktı başımıza. Ne yapacağız?
Önce Oktay meselesini halledelim.
Abi siz bu kadını hafife alıyorsunuz ha. Gidip her şeyi anlatırsa fena patlarız, haberiniz olsun.
Ne yapalım lan? Sıkalım kafasına diyoruz, izin vermiyorsun.
Ha, sıkalım kafasına bir tane.
Olmaz lan öyle.
Bana bak.
Lavacı derler. Baktım ne var?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan?
Bak o elini kırarım senin ha.
Ben de bir tarafına sokarım seni.
Lan bak.
Ne bakıyor? Baktım işte.
Kesin lan dalaşmayı! Kesin! Ne diyorum ben size? Önce şu Oktay meselesini halledelim. Bakarız sonra Çağla'nın icabına.
Ya yakalayamazsak adamı, ya parayı alıp kaçarsa?
Yakalayacağız Anıl, başka çaremiz yok.
Nasıl yakalayacağız? Oktay beni gözetleyenler olacak demişti. Sakata gelmeyelim.
Blöf yapıyordur o, blöf.
Ya yapmıyorsa?
Haklısın. İşimizi şansa bırakamayız. Ya Bahtiyar nasıl biri bu Oktay? Yani kurnaz falan mı?
Ne falan mı abi? Uuu, şeytana pabucunu ters giydirir. Ayaküstü beni bir dolandırdı, ruhum bile duymadı.
O zaman tek bir çaremiz var.
Ne yapacağız?
Tatbikat. Bütün ayrıntıları önceden çalışacağız. Ve riski en aza indireceğiz. Yürüyün. Seninle buluşmak istediği yerde tatbikat yapacağız.
Tatbikat.
Operasyona geldiğimizde Oktay'la tam bu noktada buluşacaksın.
Bu noktada.
Evet.
Abi, Oktay'ı yakalamak için yanımıza adam mı alsak?
Alamayız. Oktay Bahtiyar'ın gerçek kimliğini biliyor. Yanımıza yeni bir adam alırsak onun da bu sırrı öğrenme ihtimali ortaya çıkar. Riski göze alamayız. Bir şekilde üç kişi bu işi bitireceğiz.
Üç kişi mi? Abi sen bu Bahtiyar'ı niye sayıyorsun Allah aşkına ya? Bu bize ayak bağı olmasın yeter. Biz ikimiz ne yapıyorsak yapalım.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan?
Sen kimi saymıyorsun oğlum?
Seni saymıyorum.
Ben sana bir saydırırım şimdi.
Kime saydırırsın lan sen?
Kes lan!
Kesin be kesin!
Alan savunması yapacağız.
Alan savunması?
Abi alan savunması derken bu kadar alanı iki kişi mi yapacağız abi? Burası Kartal Meydanı ya.
Evet, iki kişi.
Abi bak bizi burada foldoşok yaparlar ha.
Öyle mi dersin? Sen şu tarafı tutacaksın. Eğer buradan kaçarsa derhal üzerine atılacaksın. Ben de bu tarafı tutacağım.
Abi bir şey daha soracağım. Bu iki taraf ne olacak abi? Orayı kim tutacak?
Onu da biz tutacağız. Bak şimdi Bahtiyar, çok dikkatli ol. Bu Oktay seni atlatıp kaçabilir. Senden bir tek isteğim var. Onu oyalama. Eğer acele ederse paraları burada veremem, etrafta çok insan var deyip onu daha sote bir yere, yani bu tarafa doğru çekeceksin. Ne diyeceksin?
Paraları burada veremem, etrafta çok insan var deyip sote bir yere çekeceğim.
Aferin. Zaten ben de o sırada kamufle olmuş bir şekilde buraya doğru yöneleceğim. Sonra da Oktay'ı paket edip uzayacağız.
Abi sende de ne cevherler varmış ha. Vallahi çok heyecanlı oldu. Aynı soygun filmlerindeki gibi.
Başlatma lan soygun filmlerine! Mabadımızı kurtarmaya çalışıyoruz burada. Eğer çuvallarsak başımıza gelecekleri hiçbir filmde bulamazsın. Konsantre ol, plana odaklan. Ve tabii bir aksaklık olmaması için sürekli iletişim halinde olacağız. Bluetooth kulaklık sayesinde de Oktay konuşmalarımızı, yani telefon konuşmalarımızı duyamayacak.
Abi yalnız bir şey atladın. Bu Oktay namussuzu bizi zaten tanıyor. Kumarhanede de gördü. Bahtiyar'ın peşinden koşarken de gördü. Onu ne yapacağız?
Kamuflaj demiyor muyum oğlum sana? Kamuflaj! <laughs> Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam amca. Yalnız ben burada çalışmıyorum, müşteriyim.
Güzel. <laughs> Sen tanımadıysan Oktay hayatta tanıyamaz. <laughs>
Oha! Yuh! Memduh abi acayip değişmişsin ha. İmkanı yok, tanımadım. Yuh!
Bu ne lan? Daha göbeğini saklayamamışsın. Kimliğini nasıl saklayacaksın?
Ne göbeği abi ya? Göbeğimden mi tanıyacaklar beni?
Yüzün açıkta oğlum.
Beyefendinin bedenine uygun başka erkek kostümümüz yok maalesef.
Erkek olması şart değil.
Sağlıklı olsun da.
Anlamadım. Yo. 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 Olmaz. Olmaz. Olamaz.
Ulan bir dur dur. Bizim için önemli olan tanınmaması. Ne olabilir başka?
Aslında broşür dağıtırken kullandığımız hayvan kostümleri var.
Hayvan mı?
Hayvan. Hayvan.
Hayvan ha?
Ayı.
Ben hayatta hayvan kostümü falan giymem. Beni öldürsünler abi. Öldürsünler beni ya.
Keşke öldürseler. Aytekin mevzuya uyanırsa etlerini cımbızla koparır. Ölmene de müsaade etmez. Ruhun boğazına kadar gelir, gider. Gelir, gider.
Tamam, ikna oldum. Abi kepaze ettiniz beni, kepaze ettiniz.
Uzatma lan. Biz de kostüm giydik işte.
Aynı şey mi abi bu? Hı? Aynı şey mi bu ya? Aynı şey mi?
Tamam oğlum tamam. Farz et ki oyuncusun. Hayvan kılığına da gireceksin.
Bu gevşek niye giymiyor abi? Ha? Niye bu gevşek giymiyor?
Ne diyorsun lan sen? Benim işim daha zor. Ben Allah'ın günü Rıfat Çakar kostümüyle dolaşıyorum.
Tamam lan kesin lagalugayı. Şu planı yeniden bir gözden geçirelim.